Dün başkent Ankara'da bir düğün konvoyu yolu kapatıp ambulansa yol vermemişti. O üç sürücüye yaklaşık elli bin lira ceza kesildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya meclise sunulan yeni kanun teklifiyle yol kesme cezasının yüz seksen bin liraya yükseleceğini de açıkladı.
İnsan hayatına mal oluyorsunuz şu anda. Yol açar mısınız?
Düğün konvoyu yolu kapattı, ambulansa bile yol verilmedi.
Yol açar mısınız?
Görüntüler başkent Ankara'da kaydedildi. Burası Konya yolu Aşti istikameti. Yolu kapatan bir konvoy trafik akışını durdurdu. O sırada hasta taşıyan bir ambulansa da yol verilmedi. Sağlık ekiplerinin sürücüleri uyarmasına rağmen yol bir süre açılmadı.
İnsan hayatına mal oluyorsunuz şu anda. Yol açar mısınız?
Sosyal medyada büyük tepkiye yol açan olayın ardından güvenlik güçleri harekete geçti. üç araç sürücüsüne toplam kırk dokuz bin sekiz yüz on lira para cezası kesildi. Ayrıca üç araç trafikten men edilerek otoparka çekildi. O anları sosyal medya hesabından paylaşan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, gereği yapıldı dedi. Bakan Yerlikaya, trafik cezalarında yeni bir dönemin başlayacağını da söyledi. Meclise sunulan otuz altı maddelik yeni kanun teklifiyle düğün veya asker uğurlama konvoylarıyla trafiği engelleyenlere yüz seksen bin lira ceza kesilecek. Sürücülerin ehliyetleri yüz yirmi gün süreyle geri alınacak ve araçları yüz yirmi gün trafikten men edilecek.